Ünlüler takımının bu karmaşık ve çok katmanlı aşk hayatı silsilesi, adadaki rekabetin dozunu artıran görünmez bir güç olarak etkisini sürdürüyor. Özellikle Bayhan'ın sessiz ama derin dünyasındaki romantik boşluk, izleyiciler tarafından geçmişteki o meşhur popstar günlerinden beri bir merak konusu olmaya devam ediyor. Bayhan'ın yarışmaya girmeden önce verdiği bir demeçte dile getirdiği "aşk, insanın kendine dahi itiraf edemediği bir gurbettir" sözü, onun Dominik'teki yalnızlığını daha da anlamlı kılıyor. Hayatında şu an için resmi bir partner bulunmasa da Bayhan'ın o vakur duruşunun ardındaki melankolinin adadaki zorlu gecelerde nasıl bir dışavurum yaşayacağı büyük bir soru işareti. Takım arkadaşı Selen Görgüzel'in ise tam tersi bir enerjiyle aşkı hayatının merkezine koyan ve bunu ifade etmekten çekinmeyen tavrı takım içindeki duygusal zıtlığı körüklüyor. Görgüzel'in Hamdi Alkan ile olan evliliğinin bitişinden sonra yaşadığı her kısa süreli flörtün magazin radarlarına takılması, onun adadaki her hareketinin acaba bu söz kime şeklinde yorumlanmasına neden oluyor. Özellikle gece seanslarındaki röportajlarında kurduğu "burada insan en çok sığınacağı o omuzu özlüyor" cümleleri dışarıdaki gizemli sevgilisine bir selam olarak nitelendiriliyor. Ünlüler dünyasının bu kadar göz önünde olan isimlerinin en mahrem duygularını milyonların önünde yaşamak zorunda kalması aslında Survivor'ın psikolojik savaşının en büyük parçası haline geliyor. Keremcem cephesinde ise durum çok daha nostaljik bir boyutta ilerliyor. Keremcem'in geçmişte Ezgi Asaroğlu ve Şayka Ercümen gibi isimlerle yaşadığı uzun soluklu ve saygılı ilişkiler onun adadaki kadın yarışmacılarla olan iletişiminde bir centilmenlik standardı oluşturmuş durumda. Sosyal medyada yapılan yorumlarda Keremcem'in adada yeni bir aşka yelken açma ihtimali ünlüler takımından ziyade gönüllüler takımındaki genç ve dinamik isimlerle ilişkilendiriliyor. Onun bu dingin aşk geçmişi adadaki gergin ortamda bir vaha etkisi yaratırken Keremcem'in gerçek aşkı bulduğumda bunu saklamam tarzındaki dürüst açıklamaları her birleşme partisinde veya ortak oyunda gözlerin onun üzerine çevrilmesine sebep oluyor. Diğer yanda ise futbol dünyasının sevilen ismi Mert Nobre'nin aile hayatı adanın en sağlam kalelerinden biri olarak duruyor. Nobre'nin eşine olan derin bağlılığı ve Brezilya ile Türkiye arasında köprü kuran o sıcak aile tablosu adanın genç bekarları için bir nevi rol model teşkil ediyor. Nobre'nin oyun kazandıktan sonra kameraya gönderdiği öpücüklerin adresi her zaman aynı. Bu sadakat teması izleyici kitlesinin Nobre'ye olan sempatisini her geçen gün artırıyor. Ancak adanın fiziksel yorgunluğu ve açlık bu kadar sağlam görünen bağların bile üzerine bir özlem yükü bindirerek yarışmacıları en zayıf anlarında yakalayabiliyor.
Milli boksörümüz Serenay Çetin'in özel hayatı ise tıpkı ringdeki duruşu gibi oldukça korumacı ve disiplinli bir çerçevede ilerliyor. Başarıya odaklı hayatında aşka çok az yer ayırdığı bilinen Çetin'in adada bu sert kabuğunu kırıp kırmayacağı merak ediliyor. Sporcu disipliniyle duygularını bastıran yarışmacıların adanın o meşhur duygusal patlama anlarında kimleri andığı, onların aslında kimin için savaştığının en büyük kanıtı oluyor. Dilan Çıtak ve Levent Dörter'in aşkı bu anlamda en çok test eden, test edilen ilişki konumunda. Dilan'ın adadaki agresif tavırlarının altında yatan nedenin bazen sadece açlık değil, eşinden ve evinden uzakta olmanın verdiği o derin boşluk olduğu bariz şekilde görülüyor. Levent Dörter'in ise dışarıda bir Survivor eşi olarak verdiği sınav, sosyal medyada en çok desteklenen içeriklerden biri haline geldi. Eşinin her kaybettiği oyunda ona moral veren paylaşımlar yapması, kazandığında ise başarısını kendi başarısı gibi kutlaması modern bir Survivor aşkı portresi çiziyor. Bu durum adadaki bekarların üzerinde ister istemez birine ait olma arzusunu tetikleyen bir baskı oluşturuyor. Deniz Çatalbaş gibi hem modellik hem oyunculuk geçmişi olan isimlerin aşk hayatı ise genellikle daha komplike bir yapıda seyrediyor. Deniz'in adaya gitmeden önce adının anıldığı bazı sporcular ve oyuncular olsa da o bu konularda sessiz kalmayı tercih etmişti. Ancak Dominik'in o büyülü ama bir o kadar da acımasız atmosferi bu tür sessizliklerin uzun sürmesine izin vermiyor. Yarışmacıların kumların üzerine yazdıkları isimler ödül oyunlarında sevdiklerinden gelecek bir mesaj için döktükleri ter aslında her birinin bir aşk hikayesinin kahramanı olduğunu kanıtlıyor. Murat Arkın'ın eşine yazdığı mektuplardaki edebi dil ve sadakat vurgusu izleyiciyi eski Türk filmlerindeki o saf aşklara götürürken yeni nesil yarışmacıların daha anlık ve flörtöz yaklaşımları arasındaki kuşak farkı da net bir şekilde hissediliyor. Ünlüler takımının bu devasa aşk haritası Dominik'in palmiye ağaçları altında sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda kalplerinde çarpıştığı bir arenaya dönüşüyor. Her bir ödül oyunu aslında sevdiklerine kavuşma yolunda atılan bir adım olarak görülüyor ve bu motivasyon en yorgun yarışmacıyı bile ayağa kaldırabiliyor. Aşkın, açlıktan ve yorgunluktan daha güçlü bir dürtü olup olmadığı sorusu iki bin yirmi altı Survivor sezonunun en temel psikolojik deneyi haline gelmiş durumda. Yarışmacıların geride bıraktıkları partnerleri, nişanlıları veya platonik aşkları adadaki performanslarının gizli mimarları olarak sessizce oyunun kaderini belirliyor.
Gönüllüler takımının aşk hayatı, ünlüler dünyasının o çok bilindik ve magazin sayfalarını süsleyen ilişkilerinin aksine daha çok keşfedilmeyi bekleyen bir gizem ve sosyal medya dedikoduları üzerine kurulu bir yapı sergiliyor. Takımın en çok konuşulan ismi olan Eren Semerci'nin adaya ayak basar basmaz sergilediği korumacı tavırlar izleyiciler tarafından ünlüler takımından Deniz Çatalbaş ile aralarında geçmişte yaşandığı iddia edilen gizli bir aşkın kalıntısı olarak yorumlanıyor. İkilinin geçmişte aynı arkadaş ortamlarında bulunması ve sosyal medyadaki eski etkileşimlerinin hayranlar tarafından gün yüzüne çıkarılması bu sezonun en büyük eski sevgili draması olmaya aday görünüyor. Öte yandan gönüllüler arasındaki genç ve bekar isimlerin yoğunluğu, Dominik'in o ıssız atmosferinde yeni bir aşkın filizlenme ihtimalini her geçen gün artırıyor. Özellikle Gözde Bozkurt ve Onur Alp Çam arasındaki oyunlardaki yüksek enerji ve birbirlerini motive etme şekilleri izleyicilerin Survivor'ın yeni çifti mi geliyor sorularını sormasına neden oldu. Gözde'nin oyun kazandıktan sonra ilk olarak Onur Alp'e sarılması ve kamp alanındaki baş başa sohbetleri bu iddiaları güçlendiren somut detaylar arasında yer alıyor. Takımın diğer üyelerinden Lina Hovrich ve Erkan Bilben ise daha çok dışarıdaki sessiz bekleyişleriyle dikkat çekiyor. Lina'nın sosyal medya hesaplarında paylaştığı veda videolarında ismini sır gibi sakladığı birine olan bağlılığı hissedilirken Erkan'ın sporcu disipliniyle duygularını tamamen bastırıp sadece parkura odaklanması onun adadaki en ulaşılamaz bekar imajını çizmesine yol açıyor.